Hintli kız. O Hintli. Hint ismi Kritika. Abi,
Hayır, hiç sanmıyorum.
bunu lütfen iyice bir düşün. Hindistan'a geldiğimizden beri bir şekilde o kızla karşılaşıp duruyorsun işte. Öyle veya böyle seni buluyor ve hatta rüyalarına giriyor. Buna inanabiliyor musun? Nasıl oluyor bu? Abi, hafife alma bunu. Ciddiyim.
Evet.
Değil mi? Değil mi? Evet. Evet. <laughs> Evet. <laughs> Abi, vay be. Ah, inanmıyorum vay be. Şu yüzüne bak. Yüzüne ne oldu? Solgunlaştın ha?
Komik olan ne?
Ya ne var? Ben şaka yapıyordum o kadar.
Ben yapmıyorum.
<laughs> Ne?
Doğru. Kesinlikle haklısın. Doğru. Evet, evet. O benim aşkım. Bu sonsuz aşk ve ben birlikte kalmamızı, kimsenin bizi ayırmamasını istiyorum. Beraber olalım istiyorum.
Abi.
Biliyor musun? Seni seviyorum, gitmeliyim.
Lütfen dur dur dur. Ben şaka yaptım ya, dur.
Aşk şaka değildir Aki.
Ha, abi dur. Ya dursana, ben şaka yapmıştım. Nereye gidiyorsun? Abicim nereye gidiyorsun? Ben şaka yaptım ya. Kızmız yok, tamam mı? Kritika falan hepsi uydurmaydı be. Bekle. Uydurma abi, bir yere gitme şimdi. Şaka yaptım diyorum ya. Oo abi olmaz. <laughs> Ya ben ne yaptım? İşte şimdi işim bitti. Nereye gitsem, kimi arasam ki? Ne olacak şimdi? Ha? Ha? Sen beni kandırdın mı?
Nasılmış? <laughs> Ben şaka yapamaz mıyım?
Şakaydı değil mi? Şakaydı değil mi?
Bak yaptım.
<laughs> Ay, çok güzel.
<laughs>
Ben bir an şey sandım.
Evet.
Evet.
Evimi terk et. Malişka, bunu nasıl yaparsın ha? Bütün bunları yapmaya ne gerek vardı? Sen kaporlara yardım mı ediyorsun? Sen aklını mı kaçırdın kızım? 25 yıldır benim neler yaşadığımı bilmiyor musun? Bu eve ben baktım. Seni bunların içinde tek başıma büyüttüm. Peki sen? Sen bizi hep kötü davranan kaporlara utanmadan yardım mı ediyorsun yani? Buna ne gerek vardı? Sen benim kızımsın.
Bunu nasıl yaparsın bana? Böyle bir şeyi kabul edemem.
Baba, kızınım tabii. Biri yanlış yapınca kötü olduğu anlamına gelmez, biliyorsun sen de bunu. Bana güvenmeni istiyorum. Ben hiçbir şey yapmayayım yani. Her şey benim gözümün önünde olurken ben ona yardım etmeyeyim mi, ne istiyorsun?
Bak kızım, bu dünyada birine yardım etmek istiyorsan benim için sorun yok. Ama kaporlara etme. Onlar yüzünden kendi evimizde yabancı olduk.
Baba bu evin meselesi. Yani bu bizim şahsi aile meselemiz değil mi? Söyler misin lütfen? Bu bir kanun ve asayiş meselesi baba. Aranızda çözmeniz gerekiyor. Ama lütfen benim insanlık yapmama engel olmanı istemiyorum baba.
Kaporlara insanlığı öğretebileceğini mi sanıyorsun? Sen aklını mı kaçırdın? Onlar insan değil. Bak nasıl da gelip evimizi yılan gibi işgal ettiler.
Bu onların arasında.
Bak, ilk ve son uyarım. Kaporlar dışında istediğine yardım et. Kaporlara yardım edersen sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Ama baba neden yardım etmeyeyim? Biliyorsun teyze çok iyi bir babacığım. Ve sizin aranızda, ikinizin arasında her ne oluyorsa bu sizin meseleniz babacığım. Onlarla ne yapmak istersen yapabilirsin. Kavga edebilirsin, mahkemeye gidebilirsin. Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin baba. Onlar da her şeyi yapabilir. Bir şey demeyeceğim baba, söz veriyorum, karışmayacağım ve kimseyi durdurmayacağım, söz veriyorum. Ama lütfen baba, senin meselenle teyzemin meselesini karıştırma birbirine. Lütfen baba, yalvarıyorum.
O annen de değil, teyzen de değil.
O annem.
Ne?
Annem var mı benim baba? Yok değil mi? Baba, ben hiç anne sevgisi gördüm mü? Görmedim. Teyzeme baktığım zaman sanki annemi görüyorum. Ona ne zaman baksam annemi hatırlıyorum. Ben onu annem gibi görüyorum baba. Ben baba sevgisini gördüm babacığım ama anne sevgisini hiç görmedim.
Saf kızım, sen o kadını annen gibi mi görüyorsun? Bir şeyi çok net anla, o insanlar bizi hiç sevmiyor.
Ama peki ya sandığın gibi değilse baba? Ve onlar çok iyiler baba. Yani kalpleri çok temiz. Ve ben onları çok seviyorum babacığım.
O kadın için babanla mı tartışıyorsun? Bence o kadın seni tamamen delirtmiş.
Baba, sen neler diyorsun?
Malişka bağırma, bir daha onu savunursan sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın.
Ne olacak baba, söyler misin? Vuracak mısın bana?
Evet, vuracağım.
Kızına el kaldırmayacaksın kardeşim.
Elimi hemen bırak. Lütfen bırak.
Ablanım değil mi? Gözlerinde biraz utanma olsun. Kızınla nasıl konuşuyorsun? Yetişkin bir kıza vurulur mu hiç?
Yazıklar olsun. Yazık sana. Dur baba, bırak. Kızına vuracaktın. Bu Kanada'da olsaydı hapsi boylardın.
Rambir, Hindistan'dayız.
Yani?
Bak anlamıyorsun. Bu onların meselesi.
Evet, bu bizim aile meselemiz. Yabancılar arada konuşmasa çok daha iyi olur. Bizim aramızda.
Aile meselenizse evinizde halledin o zaman.
Ben evimdeyim. Evime yabancılar davetsiz misafir olarak gelirse ne yapabilirim söyle.
Bu ev benim.
Hey, bu ev benim. Bakın Bay Kapor, karınıza kızımı kontrol etmemesini söyleyin lütfen. Zaten buraya gelip evimi işgal ettiniz.
Yeter. Karım için bir kelime daha edersen çok kötü olur. Ne demiştin? Bu senin aile meselen. Neden karımı karıştırıyorsun? Karım hakkında neden saçma konuşuyorsun? Neden kendi kızına karımı kötülüyorsun? Ne yaptı?
Bir hatası var. Çünkü annem onu kurtardı, yardım etti. Senin yerinde annem olsaydı yine yardım ederdik. Biliyor musun? Bütün mülk, bu malikane, dava, insanlığın yanında bunların hiçbir değeri yok. İnsanlıkla bu ikisini karıştırmayın.
O büyük bir iyilik yaptı. Dünyadaki her insan bunu yapamazdı. Ben olsaydım aynını yapardım. Herkese yardım ettiği için mutlu olmalısın. Ve nasıl bu kadar kalpsiz olabiliyorsun?
Lütfen benim yüzümden tartışmayın artık ne olur.
Neden ağlıyorsun? Ağlama. Sakin ol.
Çok şefkatlisin Malişka. Sarılıyorsun öyle mi? Git onlarla kal. Bugün yüzünü görmeyeyim. Moralim zaten çok bozuk. Hadi onlarla kal çabuk. Git buradan.
Malişka, bugün baban kötü bir ruh halinde. Çok öfkeli. Bugün onunla durma. Bizimle kal lütfen. Hı? Gel hadi.
Gel Mahima.
Gel kızım.
Kahvaltı hazır. Ofise vaktinde gideceğim. Kahvaltı hazır.
Kitu abla. Dur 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 dur. Ofise mi?
Evet, neden?
Arabayla mı gidiyorsun?
Evet, ne oldu?
Geç kaldım abla. Lütfen giderken beni de bırak.
Nereye? Deli adamın evine mi?
Hayır, Ranbir Kapoor'un evine.
Rüyanda görürsün.
O ne demek?
Ben gidiyorum.
Beni bırakıp gidiyor musun?
Seni bırakıp gidiyorum.
Bırakıyorsun değil mi? Hey!
Bak, dinle beni. Oradan gitmiyorum. Başka yoldan gidiyorum.
Bu yalan. Hep oradan gidiyorsun. Lütfen bırak.
Seni bırakamam. Değil evinden, sokağından bile geçmem. Onun yakınından bile geçmem. Kokumu alır. Alırsa gelir sorun çıkar. Sonra işimi kaybederim. Başka arabayla git ne olur. Seni bırakamam. Olur mu? Yalvarıyorum.
Bekle bekle. İkimiz de aynı yoldan gideceğiz. Annem aynı yer için iki araba kullandığımızı duyarsa başımızın etini yer. Lütfen. Lütfen.
Tamam, iyi. Orada 2 saniye duracağım ve o zamana kadar inmezsen atarım seni.
Hemen geliyorum. Araba giderken ineceğim. Hey bekle.
Ah, dinle.
Ha.
Bugünlerde evde çok drama yaşıyoruz. Dün gece mesela.
Dün gece? Ha yani ha.
Batra işte. Dün kızına vuracaktı. Yani o bir deli.
Deli omurgasız. Annemin elinden tutup evimize getirmesine şaşırdım zaten.
Sorun yok. Anneni tanıyorsun. İnsanlarla arası iyi. Bu arada ben kızı sevdim, iyi biri.
Bu benim. Tamam.
Bir tane daha.
Bugünlerde sürekli onu tutuyorsun. Neden? Neden?
Onu tutmuyorum ben. <laughs> Kendi tarafımı tutuyorum. Mahima onunla oyalanır hemen.
Tamam.
<laughs> Ve ben de sonunda özgür olurum.
Çak hadi çak.
Bak Civ, tekrar söylüyorum. Sadece dinleme, beynine yerleştir. Yakın olma. Kesinlikle profesyonel ol. Selam vermek yok, gülmek yok. O erkek değil. Yani iyi bir erkek değil. Bir yalancı o. Gerçekten yalancı.
Ha evet. Haklısın, anladım, tamam.
Kesinlikle.
Abi dur dur, geldik. Burada dur. Tamam abla, ben kaçtım.
Aa, dinle.
Teşekkürler.
Konuşmak yok. Sadece işle ilgilen. Unutma, profesyonel davranacaksın. Anladın mı?
Tamam görüşürüz.
Tamam, düz gidin siz. Buradan götürün beni hadi. Ne oldu?
Bayan, sanırım araba bozuldu. Bana 5 dakika verin. 5 dakikaya tamir ederim.
Of, tamir edemezsen başka arabaya bineceğim ama.
Tamam, tabii ki. Hallediyor.
Aman tanrım. Evime de geldi. O sanırım bir GPS. Sürekli beni takip ediyor. Çok fazla. Bir değil, iki değil.
Bu daha ne kadar sürecek böyle?
Bayan 2 dakika. Az kaldı.
2 dakika geç kalacağım.
Hey, ne haber? Selam. Ne haber? İyi misin?
Evet.
Ben Ranbir Kapoor. Şu büyük futbolcu, Kanada'nın şampiyonu yok mu artık Hindistan'da? Hadi yapma. Tamam, belki sen spor sevmiyorsun. Neyse, sorun yok. İşin yüzünden meşgulsündür. Anladım. Aslında bir yardıma ihtiyacım var. Şu gördüğüm büyük ev, büyük konak. Kaporların, yani benim. Konuya gelelim. Orada gördüğün kız, şuradaki mavili.
Ha, ne olmuş ona?
Hayır, hayır, o kıza bir şey olmadı. Ama o çok şey yaptı. Aslında o kız geldiğimden beri beni takip ediyor.
Hı.
Stadyumda, markette, sokakta, ofiste, evde, her yerde. Artık evime bile geldi. Bilirsin, onu şey sandım, hayran. Çok hayranım var, tamam dedim. Ama sonra onun çılgın olduğunu öğrendim. Kaçık! Şimdi biliyorum ki o zihnimle oynuyor. Deli. Bana bir iyilik yap. Lütfen onu tutukla.
Ama o sanki sıradan biri.
Öyle görünüyor ama değil. Öyle değil. Hadi gidin. <laughs> Evet tamam. Gelin.
Her şey ters gidiyor. Ofise ulaşamıyorum. Üzerine araba da bozuldu.
Hey tatlım. Buradaki adam seni...
Sen gene beni takip mi ettin?
Affedersin, sen beni takip ederek evime geldin.
Seni takip etmek için deli olmam gerekiyor. Bak, kendini ne sanıyorsun bilmiyorum.
<laughs> Beni dünya tanıyor ve...
Ranbir Kapoor.
Doğru.
Sabah sabah uğraşma benimle. Şu anda seni uyarıyorum, yoksa ben seni gerçekten...
Ben ne?
Bak bak, senin yanında tehdit ediyor. Onu tutuklayın hemen, şimdi.
Şikayetimi yazmalısınız. Rahatsız eden o, takip eden o, işkence eden o. 354 ve 400. maddeye göre onu tutuklamalısınız siz.
Ne?
Ne? Burada durmuş arabamın tamir edilmesini bekliyordum ve o beni rahatsız etmek için buraya geldi memur bey.
Yalancı. Beni takip edip buraya kadar geldin.
Bak, buraya geldiğim doğru ama seni takip etmiyorum.
Ha.
Ben buraya...
<laughs> Niye geldin? Evet söyle hadi söyle. Susuyor bak, cevap yok.
Ah, maalesef arabam bozuldu, görüyorsun.
Ha.
Ne oldu bilmiyorum. Bu uğursuz yerde kaldım işte.
Bu ne şimdi? Ne olursa olsun onu tutukla hadi.
Yani o...
Affedersin.
Ne?
Ona rüşvet mi verdin? Onunla ne kadar anlaştın?
Rüşvet?
Evet.
Ne rüşveti?
Ona dediğin şeyi söylüyorum. Sanki belli olmuyor hiç.
Efendim, sorun nedir?
Şimdilik bir sorun yok. Ama her an olabilir.
Yani nasıl bir sorun?
Anlaşma sorunu. Sevdiği kızla arasında bir sorun vardı.
Ne? Ne?
Ne?
Eskiden biz de böyle tartışırdık. Bazen yolda, otobüs durağında, havaalanında, park yerinde, otel dışında, evin dışında, her yerde ve artık her gün sürekli kavga ederken bir gün aniden birbirimize aşık olduk. Birbirimizi sevdik ve sonra evlendik.
Aa, tanrım bu aynı bizim gibi.
Kesinlikle. O da benimle her yerde tartıştı. Yani ben bu olamaz.
Aa, olmaz. Evlenmek olmaz. Hayır asla, asla, asla.
Kesinlikle. Bekar ölürüm ama seninle evlenmem. Ama niye senin için öleyim ki? Yaşayacağım. Hem de 1000 yıl.
1000 yıl. Aslında 1000 yıl yaşamak mümkün mü hiç? Deli misin sen?
Efendim, bence kavgaları bitmeyecek. Hadi biz gidelim.
Hayır, durun durun durun. Düşündüğünüz gibi bir şey yok.
Kesinlikle düşündüğünüz gibi değil.
O deli.
O süper deli.
Süper süper deli.
O delirmiş bir canavar.
O buldozer delisi o.
Bakın memur bey.
Gitmişler.
Aa, evet.
Bayan, gidelim. Sorunu hallettim. Buyurun.
Tamam tamam. Araba hazır, gördün mü? Yani sorun varmış. Seni takip etmiyorum. Senin sokağından bile geçmem ben. Hadi hadi hadi. Ve bir de...
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.